Herkese merhabalar, ben Mimar Hatice Deniz, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere halat iple, makrome ipleriyle bir sepet yapmayı göstereceğim. Bu sepete ister battaniyelerinizi koyun, isterseniz hiç astar yapmadan saksılarınızı koyun, çiçeklerinizi koyun, İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca videomu beğenirseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ben yapımında böyle bir damacana kullandım. Boyunu da damacanın çizgilerine göre ayarladım. Bu boy bana ideal gelmişti. İsterseniz daha yüksek bir boy yapıp bundan çocuklarınıza oyuncak sepeti ya da kendinize kirli sepeti de yapabilirsiniz. Damacanayı kesmesi biraz uzun sürdü. O yüzden size burada kısacık göstereceğim ama bunun için kullandığım malzemeleri söyleyeceğim. İki türlü maket bıçağım vardı. Ben ikisinden de yararlandım. Üçgen uçlu ve normal uçlu. Onun haricinde kıl testerem vardı. Onu da kullandım. Daha kalın bir testereniz varsa sizin için daha kolay olabilir. Çünkü damacana keserken biraz cam tozu gibi toz bırakabilen bir malzeme. Onun için sert bir malzeme. Onun için de ne kullanabiliyorsanız, bıçakla kesenler de var ama ben bu şekilde malzemeler kullandım. İstiyorsanız da lehim makinesiyle ya da benzeri sıcaklığını ayarlayabileceğiniz silikon tabancasının ucuyla da belki deneyebilirsiniz. Biraz yumuşatıp eritip sonra da rahatlıkla maket bıçağıyla kesebilirsiniz. İstiyorsanız o kıvrımları tamamen yok etmek için bir de kartonla kaplayabilirsiniz. Alçakta kalan yerleri yükseğe denkleyebilmek için. Fakat ben bu kıvrımlı şekillerden kullanmayı tercih ettim. Yani bitimler, başlangıçlar olarak oraları kullanmayı tercih ettim. Bunu ilerleyen süreçte göreceksiniz zaten. 8 milimlik halat ipleri kullandım. Bunu 10 milime de çıkarabilirsiniz. Ne kadar çabuk bitmesini istiyorsanız ona göre deneyebilirsiniz. Ben yaklaşık 1 kilo kadar kullandım. Önce taban kısmından başlayıp onu daire şeklinde silikon tabancasıyla yapıştıra yapıştıra ilerledim. Gördüğünüz gibi hem halatları birbirine yapıştırıyorum hem de birazcık da damacanaya silikon sıkıp onu yapıştırıyorum. İki türlü yapıştırıyorum ki hem birbirinden kopuş olmasın hem de damacanadan kopma gibi bir şey yaşanmasın. Önce tabanı bitiriyorum. Tabanı bitirdikten sonra da tüm boyu aynı şekilde devam ediyorum. Daha sonra da en üst kısmında biraz boşluk bırakıp makrome kısmına geçiyorum. Şimdi tüm damacanayı kaplayalım.
Bu işlemden sonra önce 1,5 metre civarında bir ipi kesip bunu da damacanamın ağız kısmına ölçüp yerleştiriyorum. Siz de bunu kendi ölçülerinize göre hazırlayabilirsiniz. Kağıt bantla da masaya bantlıyorum bu ipi rahatlıkla olsun diye. Şimdi önce 1,20'lik civarında, yani 1,20 olur, 1,10 olur. Sizin damacananın boyundaki istediğiniz makrome uzunluğuna göre bir hesap yapıp 3 katını, yani benimkinden daha kısa istiyorsanız onu ölçüp onun 3 katı kadar, örgü kısmınızın 3 katı kadar ipler kesiyoruz. Ben 1,10 ya da 1,20 olarak tercih ettim. Fazlalığını keserim diye düşündüm. İki ipi katlayıp taktıktan sonra da onunla düğüm elde ediyorum. Bunun sayısını motifimi belirleyip öncelikle daha sonra motifleri bir araya getire getire onun katmanı olarak üst kat sayıları olarak, yani bir motifime 8 tane makrome ipi gidiyorsa bunun 6 katı 7 katı olarak devam ettirdim. Motif motif ilerledim. Damacanın ağız kısmına yetecek kadar bu sayıyı belirledim. Gördüğünüz gibi şimdi 1,20'lik ipimi ikiye katlıyorum. Orta kısmından ipin üstünden geçirip sonra da diğer kalanları içinden geçiriyorum. Bu şekilde ikili elde ediyorum. Şimdi bunun düğümünü yaparken öncelikle yavaş göstermek istiyorum bilmeyenler için. Daha sonra hızlı bir şekilde ilerleyeceğim. Soldaki ipi ortadaki iki ipin üstünden geçirdim. Sonra sağdaki ipi hep soldakinin üstüne attım ve hepsini kaldırıp içinden alttan geçirdim ve sıktırıyorum. Şimdi de tam tersini yapıyorum. Bir düğümde düz düğüm yapmak, kare düğüm yapmak için bir sol bir sağ ilerlemeniz gerekiyor. Eğer dönen düğüm yapmak istiyorsanız spiral şeklinde onu da hep sağ ya da hep sol olarak devam etmeniz gerekiyor. Şimdi düğümü tekrar yavaş gösteriyorum. Sıktırıyorum.
Şimdi iki düğümü bir araya getiriyorum. Soldakini ikilinin üstüne koydum. Sağdakini onun üstünden artı yaptım. Üçünü kaldırıp sağdakini alttan geçirdim. Ve sıktırıyorum. Şimdi de sağdan başlıyorum. İçinden geçiyorum. Bu şekilde sürekli yanına ip ekleyerek ve bunları birbirine bağlayarak devam ediyorum. Bir üçgen model için 8 tane ip yerleştiriyorum. Onu üçgen hale getirene kadar örüyorum. Aynı şekilde diğer motife geçmek için 8'er 8'er ilerliyorum. Bundan kaç tane yapacağımı tamamen damacananın ağız kısmı belirleyecek. Sonra 8'lileri birbiriyle örmeye devam ediyorum. Şimdi de ip sarma yöntemini göstereceğim. Burada en soldan ya da en sağdan başlayabilirsiniz. En soldaki ipi şöyle o üçgenin hizası şeklinde getireceğiz. Yanındaki ipi böyle içinden geçirerek hafif sıktırıyorum. Parmağımla oynayarak yerleştiriyorum. Tam olarak böyle sıkı sıkı yapmıyorum. Parmağımla yerine yerleştiriyorum bu üçgenliği devam ettirebilmek için. Gördüğünüz gibi bir tür düğüm tekniği bu da. Tek ipi kullanarak diğer ipin üstünden düğüm atıyorum sürekli. Bunu iki kere iki kere devam ettiriyorum.
Bu şekilde ikisini de yaptıktan sonra iki taraflı olarak ikisini birbirine birleştiriyorum. Birleştirirken de bu ara kısımlarını tekrar örüp orada kare motifler elde ediyorum. Yani iki motifi birbirine adapte ediyorum. Sert bir geçiş değil, daha yumuşak bir geçiş elde etmiş oluyorum bu sayede. Böyle baklava dilimi şeklinde bir model oluşturdum. Üzerinde duruşuna bakıyorum. Gördüğünüz gibi benim ipimin boyu çok uzun. Yani siz istediğiniz boya göre 1 metre olarak da bu ipi tek ipleri keserek devam edebilirsiniz. Bu şekilde bir duruş olacak. Ve bunu tam olarak çevresini devam ettireceğiz. Kaç tane yeterse o kadar motif ilerleteceğiz. Sürekli deneyerek işte şu kadar motif yeter mi diye bakarak ilerleyeceğiz.
Şimdi üst kısmı için de böyle bir halat ipim var. Bunu 4 milimlikte de göstereceğim size. 8 milimlikte de göstereceğim. Böyle elimle zincir çekiyorum. Bu zinciri o üst kısma yerleştireceğim. Sonra da içindeki astar kısmı gelecek. Aslında astar kısmının halat kısmı, ip kısmı ile ayrım olan noktasına hani bir anda bir farklılık oluşmasın diye orayı kapatmak için böyle bir zincir süsleme hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi bu da 8 milimlikle hazırladığım zincir. Böyle istediğiniz model zinciri oluşturup buraya ekleyebilirsiniz. İsterseniz sadece halat da ekleyebilirsiniz, devam edebilirsiniz o şekilde. Ben biraz farklılık katmak istedim. Sonra püskülleri kendi istediğim gibi kesip bu şekilde de burgu ipi olduğu için önce burguların arasını açtım. Daha sonra da tarakla bunları taradım. Size göstermek için de yarısını açmadım. Açtıktan sonra burgu ipi olduğu için böyle kıvırcık bir şekil oluşacak. Normalde tek büküm ip olsaydı daha tüy tüy bir görüntü olacaktı. Benimkinde daha kıvırcık bir görüntü oldu. Böyle evde kumaşım vardı benim. Keten kumaş ya da herhangi bir çarşafınızın, eski bir çarşafınızda kullanabileceğiniz bir kumaş. Orta kısmı için, iç kısmı için önce daire ölçüsünü alarak dairesini yaptım. Bunun ağız kısmını yerleştirip onun ölçüsüyle de çizebilirsiniz. Böyle çizdim. Sonra boyu kadar, yüksekliği kadar olsun diye bir tane dikdörtgen kumaş kestim. Sonra onu bu şekilde iğneyle teller gibi yerleştirdim. Daha sonra da makinede çektim bu iğnelediğim kısımları. İsterseniz direkt iğnelemeden de çekebilirsiniz. Ben sadece çok düzgün bir görünüm olsun diye bu şekilde devam ettim. Ve makineye yerleştirdim. Hızlı bir şekilde diktim. Kenarlarını da birleştirip daha sonra yerine yerleştirdim. İsterseniz bunu bir arasından ip geçirerek bağlama yöntemiyle de yerleştirebilirsiniz. İsterseniz benim yaptığım gibi silikon tabancasıyla da yapıştırabilirsiniz. Ya da halata telleyerek iple dikebilirsiniz de.
Gördüğünüz gibi içini yerleştirdim. Daha sonra o eklenti kısmını da bu şekilde iki sıra zincirle devam ettim. Ben 4 milimliği kullandım. Yani 8 milimliği kullansaydım tek sırada yapabilirdim. Siz bunu keyfinize göre tasarlayabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi makrome ile hazırlanmış halat ipten damacana sepetimiz hazır. Bunu isterseniz battaniyeleriniz için kullanabilirsiniz bahsettiğim gibi. İsterseniz farklı amaçlarla da kullanabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Zile basarsanız da bundan sonra yayınlayacağım bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Birbirine benzemeyen çok çeşitli konularda videolar hazırlıyorum. Hatta şu anda yaklaşık 10 tane videom hazır, montajlanmayı bekliyor. Bunlardan anında haberdar olabilmek için zile basmanız gerekir. Bu videomda anlatmak istediklerim bu kadardı. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.